Vallahi halkın gündemi bu. Halk hakikaten bıktı ya. Şu Ferdi Çatal'ı versene Tanju'cum ya.
Bıktı tabii ya.
Ya şu çocuk ya gerçekten işte diyorum ya, çenemi zor tutuyorum. Bu Ferdi Çatal gazi yavrum benim. Şöyle bir tweet atmış. Ülkeyi hak ettiği düzeye taşımak için teröristlere ihtiyacınız varsa benim bacağımı geri verin kardeşim dedi ve intihar etti.
Bu çocuk Kayseri'de askerdi. İzne çıkmışlardı arkadaşlarıyla birlikte. O belediye otobüs durağında, o otobüs durağında daha doğrusu bir saldırıya uğradılar.
Hı. Evet.
Orada pek çoğu şehit oldu. Bu bacağını kaybetti bu askerimiz. Gazi oldu. Tabii ki malülen ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi yaşadığı yerden, Kastamonu'da yaşıyordu sanıyorum. Döndü, Kayseri'ye geldi.
Kazayı geçirdiği yere.
Kazayı geçirdi ya da o saldırının olduğu, gazi olduğu durakta yaşamına son verdi. Niye son verdi biliyor musunuz? Bir video çekerek son verdi.
Evet.
Dedi ki kumara battım. Kumar belasına battım. Çıkış bulamıyorum. Her şeyimi kaybettim. Artık yaşamak umudumu da yitirdim deyip intihar etti. Yani sizin 23 sene sonra toplumu getirdiğiniz, bu ülkeyi getirdiğiniz yer burası, burası. Binlerce, on binlerce kumar mağduru. Bunun gibi, bu gazimiz gibi binlerce ama on binlerce şu anda kumar borcuna batmış, bu bahis, bu kumar siteleri üzerinden bütün varlıklarını kaybetmiş, intiharı düşünen on binlerce kişi. Biraz önce söylediğim gibi 2024 yılında 10 milyonken uyuşturucu bağımlısı bu ülkede, bir yıl sonra 2025'te 15 milyona çıkmış durumda.
Herkesin vebali boynunuzda, herkesin.
Siz kullananların peşinden magazin haberleri toparlarken milyonlarca bu ülkenin insanı uyuşturucu batağına batmış durumda.
Ya o kumarları da kimse zevk için oynamıyor arkadaşlar. İnsanların umudu o kalmış, garibim ona sarılıyor.
Buradan şeye bakın.
Halbuki orada kumarda da bir fayda sağlayamazsın. Ama işte çoluk çocuk ne yapsın zavallı?
Ya umut, umut, umut. Ve bu iş devlet eliyle yapılıyor.
E tabii.
Ya devlet eliyle yapılıyor.
Her şeye gücün yetiyor, kaldır.
Girin Milli Piyango, girin Milli Piyango sitesine.
Tabii onda legal.
Bu şeyin, Demirören'in sitesine.
Evet, evet.
Neler var orada? Neler var? Ne kumarlar? Akla hayale gelmedik.
Tüpçüde her numara var.
Yani şimdi siz bu kadar bunu teşvik edeceksiniz. Bu kadar bu ülke batağa doğru gidecek.
Sonra da TÜKAK'a diyecek.
Uyuşturucuya gark olmuş olacak. Ondan sonra döneceksiniz utanmadan, onları gösterelim. Utanmadan bugün billboardlara, değil mi? Bir de efendim neymiş? Senin hayatından gidiyor diye Böyle pankartlar, böyle dövizler, böyle şeyler asacaksınız.
Saçma sapan.
Bir taraftan da bu propagandayı yapacaksınız. Ya hakikaten bu ülke şirazesinden çıktı ya. Yani hakikaten çizgiden çıktı. Ya bu nasıl bir çürüme ya? Şimdi bakın bugün İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kontrolündeki bu billboardlarda AKP İl Başkanlığı bu tarz böyle şeyler astı.
Hı. Evet, billboardlar. Hı hı.
Dövizler, pankartlar, böyle afişler astı. Asıyor.
İBB CHP aleyhine.
Ne diyor? Bakın, senin hayatından gidiyor. Tünel çalışmalarını durdurdular. Trafik felaketine sebep oldular. İspark ücretsiz olacak dediler. 6 yılda şu zam yaptılar. Belediye otobüsleri yolda kalıyor, çileyi İstanbullu çekiyor.
Kafa geçiyor ya.
Ya bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi dediğiniz ya bir devlet kurumu ya.
Tabii ki.
Ya böyle bir akıl tutulması olabilir mi? Bir devlet kurumunu, yani bir belediyeyi bir başka devlet kurumu ya da iktidar diyeyim, ya halkının gözünde böyle küçük düşürmek için, böyle zayıflatmak için, böyle yalan dolan, böyle iftiralarla bunlardan hiç sakınmadan toplumdaki saygınlığının böyle aşağı azalması için bir çaba içine girer mi? Bundan ne fayda sağlar? Yani ne olacak şimdi? Evet, <coughs> İstanbullu bunları görüp benim hayatımdan gidiyor diye düşünerek kahrettiğinde ya da karamsarlığa kapılıp umutları iyice azaldığında ne geçecek elinize ya? Mutlu mu olacaksınız? Ya siz ayrı bir devlet misiniz? Bu ülkede iki ayrı paralel devlet mi var? Bir taraf <coughs> işgal altında mı? Kimdir yani? İstanbul Büyükşehir Belediyesi müstemleke valisi mi? İşgal kuvvetlerinin orduları şeyleri mi? Görevlileri mi? Yöneticileri mi? Nasıl bir mantık bu? Ya böyle bir şey olabilir mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ bu billboardların sahibi. O ihaleye veriyor firmalara. Onlar da reklam verecek kişilere kiralıyorlar.
Evet.
İBB de oradan bir gelir elde ediyor. Bu firmaya, yani bunu Kültür AŞ'nin verdiği reklam anlaşması yaptığı firmaya bu soruşturmalar içerisinde kayyum atadılar.
Hı. Evet.
Tabii ki o kayyum iktidar yanlısı.
Tabii ki.
O kayyum üzerinden AKP İl Başkanlığı İBB'ye ait bu billboardlara İBB'yi küçük gösteren, onu aşağılayan, onu zayıflatan bu tarz pankartlar asıyor.
Hı hı. Evet.
Billboardlar asıyor.
Evet.
Ya böyle bir, ya biz nerelere geldik Burçin? Yani hakikaten benim hafsalam almıyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Almaz abi, almaz. Almaz.
Şimdi bak, şunu yapın, şunu yapın.
Alacak gibi değil yani.
O zaman diyeceğim ki tamam ya.
Orası da yapıyor, burası da yapıyor. Şimdi mesela Ankara Büyükşehir Belediyesi. Yarın onun da sorumluluğunda billboardlar var. O da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na bir şey gönderse ya da Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanlığı bu ABB'ye bu billboardlarda yayınlanmak üzere bedeli mukabilinde afişler gönderse. Mesela o afişlerde dese, kardeşim hayatından değil çocuklarından gidiyor, yarınlarınız gidiyor. 10 milyon uyuşturucu bağımlısı varken 15 milyona çıktı bu iktidar zamanında diye bir şey yazsa.
Aman Allah'ım.
Mesela dese ki bu ülkede 12 milyon işsiz var. Bir başka billboardda dese ki ya emekliler pazarlardan artık topluyorlar. Otogar köşelerinde otel odalarına sığınarak yaşamaya çalışan emekliler hayatınızdan gidiyor. Zor geçiniyorsunuz, yaşayamıyorsunuz dese. Mesela okul çağındaki çocuklar bodur kalıyorsunuz, bodur. Bu iktidar sizi bodur bıraktı dese o pankartlarda, o dövizlerde. Yani kira ödeyemez hale geldiniz.
Güneş yüzünü göremez bir daha, güneş.
Hangi hayatınızdan gidiyor? Kira ödeyemiyorsunuz. İşsizliğe gark oldunuz. 20 bin lira ile geçinmek zorunda kalan 20 milyon kişisiniz. Hangi hayattan bahsediyorsunuz dese.